Ben Bünyamin Bozkurt, e, Bafra Bilgi İşlem'in işletme sahibiyim. E, bizim işimiz bilişim, e, teknolojiyle uğraşıyoruz daha doğrusu. Bilgisayar e, işimizin küçük bir parçası aslında. Daha çok e, piyasaya, e, sahaya teknoloji getirmekle uğraşıyoruz. Yazılım, donanım, güvenlik sistemleri, e, alarm sistemleri üzerine yoğunlukla çalışıyoruz. Ama işimizin en büyük parçası ticari yazılımlar ve e-dönüşüm sistemleri. Aynı zamanda yazar kasa e, yetkili servisliğimiz de bulunmakta. E, iki bin yirmi iki yılı e, Ocak ayı itibariyle yayınlanan taslak yönetmeliğe göre e, dört milyon cirosu olan, yani iki bin yirmi bir yılında dört milyon cirosu olan işletmeler, akabinde sene sonunda iki bin yirmi iki yılı başı itibariyle üç milyon e, cirosu olan işletmeler e-fatura geçme zorunluluğu gelecek. E, E-arşiv faturası kesme işimiz vardı. Bu da beş bin T L ve günlük olarak beş bin T L üzerinde kesilen faturaları e-arşiv kesiyorduk. Bu da Ocak ayı itibariyle bin beş yüz T L'ye indirildi. Yani aslında şöyle bir şey var. Herkes e-faturaya kısaca geçecek. Çok kısa bir zaman sonra, bir yıl kadar bir zaman sonra hemen hemen herkes e-fatura mükellef olacaklar. Bunun için ne yapmak gerekiyor? E-fatura kesmenin birden fazla yolu var. Örneğin işletmemizde bir ticari programımız varsa, ki olması gereken bu. Ticari programlar üzerinden stoklarımız, faturalarımız, her şeyimiz açık. İşte faturanızı oluşturuyorsunuz. Faturanın içerisinden gönder butonuna basarak e-faturanız G İ B'e ve karşıdaki göndermek istediğiniz kişinin e, e-fatura sistemine düşmüş oluyor. En kolay yöntemi bu. Bunun haricinde bir de portal diye bir yöntemimiz var. Yani herhangi bir ticari program kullanmaksızın e, G İ B'den sistemimizi açıp herhangi bir özel entegratör firmayla, işte bizim bir takım bayiliklerimiz var bununla alakalı. Uyumsoft, E D M gibi. Bunların herhangi birisiyle bir anlaşma yapıp işte kontür bedellerini ödeyerek, saklama hizmetlerini alarak portaldan e, faturamızı oluşturup anlık olarak hiç e, stok açmadan, hiç cari kartı açmadan da fatura kesilebilir. Bu da ikinci bir yöntem. Ama işin doğru tarafı e, bir ticari program ve tam entegre çalışabilecek, sorunsuz çalışabilecek bir e, entegratör firmayla anlaşarak bu işi yapmak en doğrusu. Ticari program bir işletmenin aslında bütün muhasebesini yönettiği bir yazılım. Yani bu bir market olabilir, barkod sistemiyle çalışıyordur. Bir e, farklı bir işletme olabilir, sadece stok, fatura, cari, banka, kasa, çek, senet gibi çalışıyor olabilir. Buradaki bütün operasyonu yöneten sistem bir ticari programdır. Aslında her işletmede bir ticari program olmak zorunda şu anda. Biz de kendimiz kullanıyoruz. Bugün aldığınızı kaça aldınız, kaça sattınız, Ne aldınız, ne kadar aldınız, kime ne sattınız, e-veresiyemiz var ticaret hayatımızda. Veyahut da her gün şu an mesela günümüzde en çok fiyatların artış gösterdiği yerde program size şunu demeli. Bir ürün satarken bunu sen şu parayı almışsın, bundan bu kadar kar ediyorsun. Veya şunu satarsan bu kadar kar edeceksin. Yani burada e, bunun gibi şeyleri öngörebilen bir program gerekiyor. E şimdi E tarafıyla alakalı, E-dönüşümle alakalı konusu da şöyle. Ticari programın bir özel entegratör firmayla tam entegre çalışıp gelen faturaları ticari programa çekip cariye işleyebilmeli. Cariden kesilen faturayı da direkt e, G İ B'e bildirebilmeli. Böyle bir senaryoyu tam olarak yazabilen programlar, iyi programlar. Ki bizim de E R P on iki diye bir ticari yazılımımız var. Sahada da artık tanındığı, bilindi. E, birçok işletmede kuruluyor. E, ne yapıyoruz? Uyumsoft ve E D M e, özel entegratör firmalarla anlaşmalarımız var. Tam entegre çalışıyoruz. Bildiğiniz faturanın içerisindeyken faturanızı oluşturuyorsunuz. Kaydet gönder dediğiniz zaman fatura gideceği yere gidiyor. Ve burada e-fatura mı kesiyor, e-arşiv faturası mı kesiyor, program bunu nereden biliyor? G İ P'ten aldığı bilgiyle biliyor. Online çalışan bir sistem bu. E bunun haricinde gelen faturalar bizim programımızın içerisine düşer. Gelen kutusuna buradan U B L olarak aktar dediğimiz zaman direkt ticari e, carimizin hesabına programımız aktarabiliyor. Bu tür programları kullanmak çok çok daha işletmeler için iyi olacak. Tabii işin tek ayağı E tarafı değil, bir de yazar kasa tarafı var alt tarafta. Yani parakende satış var. Burada da programın yazar kasayla tam entegre çalışması lazım ki biz satışı yaparken, çünkü devlet bize ne diyor? Satışını yaptın, fişini keseceksin. E fişini kestiğin satışı da programa entegre etmemiz lazım. Nasıl düşeceğiz? Bunlara bir daha sonra uğraşmamak için kullandığımız programın hem e-faturayla ürünlerin girişi hem de buradan yazar kasayla çıkışını tam entegre, yani uçtan uca e, bir işletmenin işini görebilecek şekilde olması gerekiyor. Bunun haricinde e, biliyorsunuz artık cep telefonu hayatımızın olmazsa olmazı. Her sektörde, her yerde cep telefonu var. İnsanların en çok istediği şey şu. Ben ticari işletmemi cep telefonundan ticari programı kontrol edebilir miyim? Evet, bizim programımızda böyle bir özellik var. Android uygulamamızı telefonlara yüklüyoruz. Carinizi, faturanızı, çekinizi, senedinizi, bankanızı, hatta satışınızı, tahsilatınızı bile yapıp alış faturalarını bile programdan işleyebilirsiniz. Böyle bir yazılımımız var bizim. Ee, sahada da çok çok güzel verim aldık. Çok güzel dönüşleri oldu. Tavsiyelerle çok çok yere de kurduk bu programları. E, bu şekilde ticari programlarımız devam ediyor. Biz bir işletmede e, yazar kasadan tutun da işte e, kamera güvenlik sistemlerine, e, bilgisayar zaten işimizin bir parçası, olmazsa olmazı, bilgisayarının e, donanım, bakım, yazılım desteğine kadar, sunucu kurulumuna, network sistemlerine, barkodlu terazi sistemlerine kadar bir işletmenin A'dan Z'ye teknoloji olarak bütün işlerini biz tek elden görebilecek haldeyiz. E, bugün şöyle bir şeyden daha bahsedeyim. E, bir e-fatura mükellefi elektronik imza veyahut da mali mühür alması gerekiyor. Biz on beş dakikada elektronik imzasını teslim edip e-fatura mükellefi yapabiliyoruz müşteri. Hiçbir yere sağa sola gitmesine gerek kalmayacak.